Hayırlı günler hanımlar. Bugün yapmış olduğum cep telefonu çantasının anlatımını yapacağız. Bunun için kağıt ip ve 2,5 milim tığ kullanıyoruz. Şimdi burada 20 tane zincir çekiyoruz. 19, 20. Bir tane de fazladan çekiyoruz. Hemen dibine bir tane bırakıp ikinciye banıyoruz. Buraya 20 tane sık iğne yapacağız. Başına dolamadan 20 tane doldurduk. Buraya şimdi 20. iki tane daha yapacağız. Artırmak için 1, 2. Şimdi devam ediyoruz. Devam ederken de bu ipimizi burada saklıyoruz. Aynısını karşı tarafa. Sonuncuya geldik. Buraya da iki tane fazla artırmak için 2 dolduruyoruz. Kaydırma yöntemiyle şuraya geçiyoruz. Ve buradan devam ediyoruz. Burayı 1, 2, 3, 4, 5 sıra daha yapıyoruz. Şu şekilde.
Toplamda 6 sıra olacak. Şurayla birlikte en altta gittiğimizle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra olacak. Evet, burayı yapıp geleyim ben. 6 sıramızı tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya bir ayraç koyduk. Buraya geldiğimizde dönüş yerinin belli etmek için. Şimdi buradan örneğimizi kuruyoruz. Örneğimize 1, 2 zincir çekiyoruz. 1, 2 kere doluyoruz. Bir tane boşluk bırakıp ikinciye. 1, 2, 3'te çıkıyoruz. 2 kere bir daha doluyoruz. 3'te çıkıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi burada şurada bıraktığımız bir taneye geri dönüyoruz. Şöyle banıyoruz başını almadan. Bu arkasından bunu alarak şu şekilde buradan çıkarıp şurada kapatıyoruz. Hiç imle çekmeden iki kere bir daha doluyoruz. Burada bir tane bırakıp sürekli burada bir tane bırakıyoruz. Şuna tekrar banıyoruz ikinciye. 1, 2, 3. Tekrar doluyoruz. 1, 2, 3. İki kere doluyoruz. 3 seferde çıkıyoruz. Kağıt biraz zor yapılıyor. Şimdi burada tekrar geriye şuradaki bir taneye banıyoruz. Şöyle arkadan alıp fazla sıkmadan şuradan çıkarıyoruz. Bu şekilde. Bunu bir tur dönüyoruz.
Ben bunu döneyim. Üzerindeki sık iğneye devam edeceğiz. Son yerimize geldik. Buradan buraya bağlıyoruz. Kaydırma yöntemiyle şu şekilde. Şimdi burada tekrar devam ediyoruz. Sık iğnemize. Her birinin üzerine başına dolamadan sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. Buraya şimdi 1, 2, 3 sıra sık iğne gideceğiz. Tekrar bu örneği kuracağız. 1, 2, 3, 4, 5 örnek. 1, 2, 3, 4, 5 tane de sık iğne olacak. Evet, bunu bu şekilde tamamlayıp tekrar geleceğim. Sıramızı ördük. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradan bu sap yerine yapacağız. Kopartmadan buraya yani 1 metre 4 santim yapmışım ben. 3 santim. 1 metre 3 santim şu sap yerini yapacağız. Burada sapa 1, 2, 3, 4 tane yapıyoruz. Tam ortalıyoruz. Şu an biz burada tam ortadayız. Şöyle. Şuradan iki tane daha bu tarafa yapalım. 2. Geri dönüyoruz birimle çekerek.
2, 3, 4. Bir tane de çekiyoruz, geri dönüyoruz. Tam dibe. Başına almadan sık iğne yapıyoruz. Kağıt ipi yapmak bayağı bir zor. Evet, bu şekilde bunu yapıyoruz. Yani bir metre de yapabiliriz. Bir metre yapıp gelip karşı tarafa şu şekilde tığ yardımıyla tutturuyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız. El İşi Sandığım. Teşekkürler.